Değerli meslektaşım, vali yardımcısı kardeşim, Vakfıkebir Kaymakamım, Beşikdüzü Kaymakamım, Tonya, Şalpazarı Kaymakamım, değerli siyasi partilerimizin il ve ilçe başkanları, değerli belediye başkanları, kıymetli sivil toplum kuruluşunun değerli yöneticileri, tabii bu geceyi organize eden ve burada olmamızın müsebbibi Günaydın Gazetesi'nin imtiyaz sahibi, yöneticileri ve emekçileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii Sayın Valimiz Aziz Yıldırım'ın selamlarını da bu vesileyle iletmek istiyorum. Yoğun programlar olduğu için e, katılamadılar. Bizleri buraya gönderdiler ve onun da selamını sizlere iletmek istiyorum. Tabii bizler gerek bu ilin yöneticileri, gerek siyasal yöneticileri, gerek bürokratik yöneticileri, gerekse sivil toplum yöneticileri, amacımız bu ili büyütmek, bu şehri büyütmek ve toplamda da ülkeyi büyütmek. Tam bağımsız güçlü bir ülke oluşturmak. Bu noktada bizim için en önemli bence vazife şudur, doğru gündemi yakalamaktır. Bu doğru gündemi bizler ilk atandığımızda, ilk göreve başladığımızda eğer ki bulursak biz doğru güzel çıktılar alırız, güzel sonuçlar elde ederiz. Bu noktada da ben basının çok önemli bir vazife gördüğünü ifade etmek istiyorum. Gerçekten eğer ki bizlere doğru yol gösterilirse ve doğru gündemler ortaya konar, konursa bizler bu hakikati elde etmiş oluruz ve hakikatin çıktılarıyla ilimize, ilçemize ve bölgemize düzgün hizmetler yapmış oluruz. Bu noktadan ötürü ben Günaydın Gazetesi'nin doğru gündemi yakaladığını, hakikatin peşinde olduğunu ve bizlere bu ilhamı verdiğini görüyorum. Gerçekten bu ile atandığımda şunun farkına vardım. Ben bölgede Giresunluyum. Trabzon'un hep gücünü bilirim. Gerek siyasal, gerek bürokratik, gerek ekonomik gücünün şahidiyim. Ama bölgeye başladığımda şunu gördüm. Gerçekten basın anlamında da hem ülkemize hem bölgemize çok değerli katkılar vermekte. Ülke gündemine, ilçe gündemine, il gündemine ilişkin hakikati önümüze sermekte. Bu noktadan ötürü gerek Günaydın Gazetesi'ni gerekse de diğer gazetecilerimizi ve gazete ekibini kutluyorum. Bu noktada ötürü de hem ilimize hem de bölgemize güzel hizmetler yaptıklarının bizatihi şahidiyim. Ben bu güzel geceyi tertip ettiği için tekrar Günaydın Gazetesi'ne, ekibine, yöneticilerine tebriklerimi sunuyorum. Bizlere doğruyu ilham etmesini, hakikati bulmamıza yardımcı olmalarını temenni ediyorum ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.